Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Tüm sahil severlere ve taş severlere selam olsun öncelikle. Kanala yeni gelenler için ben Süleyman. Amatör olarak video çekiyorum. Mineraloji ve gemoloji, yani taş severler. Ben de bir taş severim. Tüm taş severleri beklerim kanalıma. Saygılı bir şekilde. Evet, gördüğünüz yer bir mağara. En az 5-6 bin yıllık. Ağır yapılmış gördüğünüz gibi. Bu yapılar arkadaşlar, bu kayalar tüm sahil şeridi boyunca var. Bilinen en eski medeniyet, bölgenin tarihi hakkında pek bir araştırma olmasa da şöyle göstereyim. Mağaralar var sıra sıra. Ve ileride de mağaralar var yine. 40 kapı deniyor arkadaşlar. Halk dilinde. Yeraltı mağara sistemi mevcut. Eski insanlar mağara severlermiş mi diyeyim. Mağara yapmayı, mağaralarda yaşamayı. Tabii ki şaka yapıyorum. Dönemin şartları, savaşlar, hastalıklar, ne bileyim, korunmak için genellikle böyle yeraltı yapıları bizim Türkiye'mizde pek çok yerde mevcut. Burası çöplük gibi olmuş arkadaşlar, gördüğünüz gibi atıl kalmış. Ve burada evler var. Ağır yapmışlar. Ne yazık ki. Hiçbir araştırma, geliştirme, hiçbir şey yok. Tarihi, kültürel dokusu gün geçtikçe yıpranıyor, harap ediliyor. Ve yerel defineciler tarafından bu yeraltı mağara sistemi sonu bilinmiyor arkadaşlar. Gidiyor. Bir ağ şeklinde. Bilen, araştıran yok. Yerel defineciler de kazıyorlar. Ben çocukluğumdan beri, yaşım 35. Bilmeyenler için. Çocukluğumdan beri 20-25 yıldır bildiğim, duyduğum pek çok kişi işte define bulup yakalananlar mı dersiniz? İşte arayanlar, bulanlar, bulamayanlar, yakalananlar ve bitmiyor arkadaşlar. Burada her yer değerli.
Hani ben tarihi anlatmak için video çekmiyorum. Aslında mineralojiyle, taşlarla ilgiliyim. Ama bilgi de verim vermek istiyorum. Konuşmadan da yapamıyorum bu konu hakkında. Hani bölgenin kanayan bir yarası mı diyeyim. Burada eski uygarlıklar çok zengin. Buranın iklimi de çok güzel. Yılın 6-7 ayı yaz mevsimi. Kış yok denecek kadar. Hani birkaç gün soğuk geçiyorsa Aralık, Ocak aylarında, Şubat aylarında birkaç gün sıcak geçiyor. Öğlene kadar soğuksa öğleden sonra günlük güneşlik hava olabiliyor. Bir günde 4 mevsim yaşanacak bir yer burası. Şu mineral ilgimi çekti. Mineraloji hakkında ben son bir senedir ilgiliyim. Yavuz hocamız var. YouTube Elmas Nasıl Bulunur kanalında eğitici, öğretici videolar paylaşmış kendisi. O videolardan tekrar tekrar hala izliyorum. Çok şey öğrendim kendisinden. Onun bir safir videosunda böyle damar damar yapıları görürseniz safir olabilir demişti. O aklıma geldi bu minerali bulunca. Şurada da sarı bir yarı değerli olduğunu düşündüğüm bir mineral daha var. Buna da bakıyoruz. Çok var. Öyle güzel mineraller var ki yarı değerleri almıyorum. Çok şeffaf, çok güzel olursa ne bileyim daha çok hani Yavuz hocamız gibi elmas tarzı, safir, yakut, zümrüt, serendipit, paynite, garnet o tarzda hani tahmin ettiğim, henüz test yaptırmadım bulduğum minerallere. Kendi testlerimi yapıyorum. Şurada bir şey var. Bu da sanırım bir şamandıra. Sıkışmış burada. Böyle şeyler de bulunabiliyor zaman zaman. Şamandırayı da balık tutan sevdiğim bir abimiz var. Ona vereceğim. Böyle bulduğum zaman kayda değer balıkçılıkla ilgili materyaller. O abimiz işine yarıyor. Ona veriyorum. Ziyan etmiyoruz tabii ki.
Bu mineraloji hakkında kazarak, delerek, deşerek değil. Yavuz hocamızdan öğrendiğim kadarıyla hani görünen köy kılavuz istemez zaten. Okyanusların güçlü dip dalgalarıyla bu çakıl yığınları, yani bilimsel adıyla konglomeralar da her şey bulunabilir. Elmas, safir, yakut, zümrüt gibi değerli mineraller bulma şansımız var. Neden var? Abi denizlerin güçlü dip dalgaları arkadaşlar, hani elmas, safiri, yakutu ayırt edecek değil. Ne kadar taş varsa, mineral varsa bu güçlü dip dalgalar dediğimiz dalgalar sürükleyip böyle atıyor. Yığınlar oluşturuyor. Ve bölgede böyle atıl kalmışsa kültürel doku, hani Türkiye'deki mineraloji konusundaki eğitim insan seviyesi belli, sayısı belli. Ve bu bölge nüfusu düşük bir bölge, küçük bir sahil kasabası. Bu konuyla ilgili bir araştırma, geliştirme, bir Ar-Ge çalışması maalesef yok. Ve ben de amatör olarak böyle videolar çekip YouTube'da kanal açtım. O kanala atmaya karar verdim arkadaşlar. Umarım güzel videolar olur. İşte bundan sonra zaman zaman böyle videolar çekip atacağım inşallah. Allah kısmet ederse. Ve bulduğum minerallere ayrı video çekip atmayı düşünüyorum. Çok güzel minerallerim de var. Elmas, safir, yakut, göktaşı, ne bileyim her çeşitten olduğunu düşündüğüm daha doğrusu. Çok güzel minerallere sahibim. Tabii ki kazarak, delerek, deşerek değil. Ha böyle sahilde gezerek bulmak mümkün. Denizler, sahiller önemli. Denizlerin güçlü dip dalgaları her şeyi dışarı atıyor arkadaşlar. Deniz kendini temizliyor. Yüce Mevlam böyle bir denizlere özellik vermiş. Aynı çekim, bilimsel olarak aynı çekim kuvveti. Hani dünyaya yaklaşıp uzaklaşması bir günlük 24 saatlik döngüde gelgit deniyor. Bu gelgitlerin etkisiyle de sular çekilip tekrar geliyor. Ve bu çekilme ve gelmeyle rüzgarların etkisi oluyor. Ve okyanusların da güçlü dip dalgaları bütün materyalleri dışarı taşıyor. Koca koca kayaları bile taşıyor.
Bakın arkadaşlar, şu yapılar işte bu gördüğünüz kayaç yapılar binlerce yıl önce sahil şeridi boyunca yapılmış, inşa edilmiş. Üstüne bilinçsizce evler yapılmış, inşalar yapılmış. Ahıra çevirmişler hatta ileride. Hani mağaraları, tarihi binlerce yıllık mağaraları ve evlerin içinde adamlar istedikleri gibi kazı falan yapıyorlar bilinçsizce tabii. Ve bu yapı arkadaşlar, benim yaptığım araştırmalar yıllardır çocukluğumdan beri bölgeyi iyi tanıyan biri olarak bakarsanız, dikkat ederseniz o kadar sağlam ki o mağaraları göstereceğim size birazdan ileride. Süleyman Kalesi diye bilinen kale var hatta. O kale sonraki gelişmiş medeniyetlerin birkaç bin yıllık yap. Hani Roma, Bizans, Osmanlı gibi medeniyetler gelmiş daha sonrasında bölgeye hakim olmuşlar. Bunların nasıl emin anlatıyorum? Bölgede bulduğum hani izler, kalıntılar, küçük sikkeler, sikke parçaları, hani Bizans'ı işaret eden paralar, sikkeler diyeyim. Yani değerli değil. Kırık delik sikkeler falan çıkıyor. Güzel sikkeler de çıkabiliyor. Hani gezerken böyle sahilden bulabiliyorsunuz. Üstünde Osmanlıca yazan sikke bulmuşluğum var. Artı olan sikkeler, sikke parçaları bulmuşluğum var. Ondan sonra Roma mimarisi, Roma internetten de araştırıyorum tabii bulduklarımı. Hani Roma olan sikkeler var. Ve bütün bunlar neye işaret ediyor? Bu medeniyetler sonradan yaşamış ama onlardan önce hani bunlar birkaç bin yıllıksa Roma, Bizans, Osmanlı gibi bu yapılı yapanlar arkadaşlar en az 5-6 bin yıl, belki 10 bin yıl olarak tahmin ediyorum. Bilimsel bir araştırma olsa haklı çıkarım büyük ihtimalle. Ama bölge kaderine terk edilmiş durumda ne yazık ki. Şu yapı sizce neden yapılmış olabilir? Şöyle bir göstereyim, dikkat edin. Bakın. Bu yapılar ham maddesi yani nedir sizce diyeyim. Araştırdım. Hani en az 5-6 bin yıldan günümüze kadar gelmiş, sapasağlam kalmış bir yapı. Sahil kumu arkadaşlar. Denizde, sahilde en çok ne bulunur? Sahil kumu tabii ki. Sahil kumundan hani çocukken böyle sahilde oynayanlarınız varsa bilir. Kumu böyle alıp ıslak kumu diyeyim. Sahilde böyle damlatırsınız yani. Şey yaparsınız. Aynı bu yapı. Ama içine ne karıştırdılar, nasıl bir karışım yaptılar. Bu yapı dışına su değdikçe daha da sağlamlaşıyor, kayaçlaşıyor. Hani o kadar binlerce yıl geçmesine rağmen o kadar sağlam ki. Bakın şu denizin vurduğu kayaları göstereyim şimdi size. Bakın buralar delikli.
Hani kayacın yapısı delikli genelde ama yüzey yapısına su vurdukça arkadaşlar kayaçlaşıyor. Daha da sertleşiyor, sağlamlaşıyor. Ha bakın aynı yapı. Aynı yapı o kadar sertleşmiş ki, kayaçlaşmış ki kıramazsınız çekiçle falan, hani zor, ufak ufak zor kırarsınız. Her taraf aynı yapı. Hani buradaki mağaralar var. Ama bu yapı suyun içine de devam ediyor. Ve ben şunu tahmin ediyorum. O binlerce yıl önce belki bu deniz daha gerideydi. Ve bu yapıyı su içine kadar yaptıklarına göre burada deniz bir tsunami gibi bir şey olmuş olabilir. Bu deniz sonradan gelmiş. Çünkü dalgıçlar falan bilir. Biz de yüzüyoruz iyi bir yüzücü olarak daldığım kadarıyla biliyorum. Yer altında da bu mağara sistemleri devam ediyor. Adamlar sahil kumundan yani o zaman suyun içine yapacak hali yok bu yapıyı. Ama maalesef bölge kaderine terk edilmiş. Sahilde gezmeyi seviyorum. Hani mineral işi, taş işi, hobi gerçekten. Hani bu işi sevenler, taş işine gönül verenler çok iyi bilir. Hani şurada güzel bir mineral bulduğumuz zaman insan mutlu oluyor. Hani milyonlarca dolarlık elmaslar bulsanız da yine hani bu işe gönül veren insanlar yine çıkıp gezecektir sahilde, araştırma yapacaktır. Bir mineral daha buldum. Bunlardan çok. Ve kuars yapıları da var arkadaşlar. Bölge çok zengin bir bölgeymiş. Bir mineral gördüm. Şurada cam gibi parlıyor. Cam mı acaba? Bakalım. Galiba cam. Ama bu camlar yeşil ve mavi tonlarda yamuk yumuk diyeyim böyle belli şekillerde camı da keşfetmişler. Eskiden o medeniyetin son zamanları mı diyeyim, belki sonraki medeniyetler. Hani küçük küçük parça parça bu camlardan çıkıyor arkadaşlar, böyle belli şekillerde diyeyim. Siz öyle anlayın. Cam yapmayı keşfetmişler. Belki hani krala süs eşyaları falan yapıyorlardı. Belki krala süs eşyaları falan yapıyorlardı. Çünkü küçük küçük böyle hani şekli hani amatörce şu an günümüzdeki şişeler gibi böyle kalıp oturmuş o parçalar değil. Genelde şu renk tonlarında elimde var bazı parçalar, örnekler. Onları da bir video çeker evde gösteririm. Allah kısmet ederse.
Hani o medeniyet hani öğrenmiş. Genelde şu küp parçaları, bakın şu kırmızı küpler bak her yerde var. Her yerde çoğu mineral taşın belki %30'u %40'ı bu küp parçalarıdır. Genelde küpleri kullanmışlar. Hani adamlar, eski insanlar binlerce yıl önce yoğurdunu, yağını, suyunu koymak için küp kullanıyorlardı tabii ki. Ama bu cam işlemeciliğini de öğrenmişler. Küçük küçük, hani çok fazla büyük örnekler çıkmıyor. Küçük küçük kalıntıları çıkıyor. İşleme böyle camlar var. Genelde şu tonlarda, bu renk tonlarında hani çok çıkmıyor. Belki yani o medeniyet yıkılmadan önceki son zamanlarında öğrendi. Belki krala süs eşyası tarzı şeyler deneyip yapıyorlardı. Ve sonradan o medeniyet yıkılınca onunla birlikte bu cam teknolojisi de yok oldu diyeyim. Geliştiremeden o medeniyet yıkıldı. Ama şuna eminim ki çok zengin bir uygarlık. Sonraki medeniyetleri demiyorum. Roma, Osmanlı, Bizans gelen sonraki medeniyetler değil. Şu yapıları yapanlar en az 5-6 bin yıllık, belki 10 bin yıla kadar yani gider, belki üstüdür. Çok hani gizli tuttular. Kendilerini korumuşlar. Böyle güzel bir iklime sahip, yılın hani 7-8 ayı böyle güneşli yazlık, fazla kış görmeyen bir iklime. Burası Akdeniz arkadaşlar. Çok güzel balık çeşitleri çıkıyor. Böyle güzel balık çeşitliliğine sahip, böyle güzel iklime, coğrafyaya sahip bir yerde yaşayan medeniyet belki de yüzyıllarca kendisini korudu. Hani Uşak'ta Karun Hazineleri diye bir bölge var. Karun Hazineleri hani eski geçmişte hatta 3 yer soyulmuş 1960'lı yıllardaydı sanırım. Amerika'ya kaçırılan hazineler sonra Türkiye'nin diplomatik süreçler sonucunda ülkeye iade edilen parçalar var. Hatta kazı yapanlardan birinin ifadesine göre parçalardan bazıları iade edilmemiş. O zaman bilinçsizce yok pahasına verilmiş. Ve bizim bölgemiz de aynı arkadaşlar. Burası da aynı Uşak'taki bölge gibi. Orada ve hala şu an Amerikalılar falan araştırma yapıyor. Hatta bölge halkından bazı insanların videoları var. YouTube'da açın izleyin arkadaşlar. Merak edenleriniz varsa.
İşte Amerikalı profesörler birbirinin üstüne atıyor. O soydu, bu soydu falan gibisinden. Yani araştırıyorlar sözde ama çıkan hazineleri adamlar soyup soyup götürüyor benim anladığım kadarıyla. Hani tam kesin bir bilgiye vakıf olmamakla beraber. Hani bölge halkından birinin videosu anlattığı kadarıyla diyeyim. Ama ateş olmayan yerden de duman çıkmaz. Bölge çok zengin bir bölge. Uşak Karun'un hazinelerinin çıktığı bölge. Burası da öyle bir bölge. Burada mağara sistemleri var. Yeraltı mağara sistemi, sonu bilinmiyor. Ve altın çıkıyor burada arkadaşlar. Yani o kadar zengin bir uygarlık yaşamış ki. En az 5-6 bin yıl, belki 10 bin yıl öncesinde altın işlemeciliği yapmışlar arkadaşlar. Bunu nereden biliyorum? Birkaç sene öncesinde bu tarafa gezmeye gelirdik bir arkadaşımla. Her gün gelmemizde burada küçük küçük altın parçacıkları, yarım gram, 1 gram. Bir kere tek gelmiştim. 5,5 gramlık bir altın parçası buldum. Hani bu altın kalıntıları günümüze kadar geldiyse bu kadar yoğun altın işlenen bir bölge neler yoktur ki? Yani çocukluğumdan beri duyduğumda zaten bir sürü insanın hani şeyi, benim dedem de dahil, lokantacıyım, lokantada çalışıyorum. Komşumuzun lokantasında yıllardır. Aşçı usta olarak. Onların da hani sahibinin babası diyeyim, ben dedemden de daha yaşlı hatta, onların da bir hazine bulduğu rivayet edilir geçmişte. Yani geçmişte pek çok insan hazine bulmuş, hala da bulanlar, yakalananlar oluyor. Hani burada kazma vursanız hazine çıkıyor. Hani kazma vurmaya gerek yok, böyle sahilde gezerken bölge nüfusu az zaten. Fark ederseniz bugün pazartesi, hafta sonu belki biraz insanlar gezmeye gelebiliyor dışarıdan özellikle. Ama Mart ayı şu an. 11 Mart mıydı bakayım bir. Evet, 11 Mart pazartesi günü. Hafta başı. Herkes işinde gücünde. Bölge nüfusu pek yoğun değil. Hafta sonu biraz belki gezenler oluyor. Şurada gördüğünüz seyir terası arkadaşlar. İnsanlar oradan resim çekiliyor, izliyorlar falan. Ama bölge kaderine terk edilmiş durumda. Ve altın çıkıyor arkadaşlar. Ve belki şu an video çekiyorum. Özellikle yağmur yağdığı zaman altın çıkıyor arkadaşlar. Bunun sebebini de şu ileri gidince söyleyeceğim. Neden yağmur yağınca altın bulduğumuzu. Şu mağaraları öncelikle göstereyim size, biraz tanıtayım.
Binlerce yıllık kültürel bir doku. Nasıl bir krallık, nasıl bir uygarlık yaşadıysa çok zenginmiş. Ama şu an günümüzde baktığımızda küçük bir kasaba ve halk işsizlikle, sefaletle, hani tüm Türkiye zaten şu an belli ekonomik durum da, küçük böyle kasabalarda işsizlik, hani yoksulluk daha derin hissedilir. Öyle diyeyim, siz anlayın. Hani binlerce yıl önce belki de çok zengin bir uygarlığın yaşadığı böyle bir bölgede, hani böyle bir coğrafyası, böyle bir iklimi, güzel iklimi, hani kış görmüyoruz neredeyse. Böyle balık çeşitliliği olan, böyle kültürel tarihi dokusu olan bir yer kaderine terk edilmesi üzücü. O kadar hani zenginlik varken şu an günümüzde insanlar işsiz, yoksullukla, sefaletle yüz yüzeler. Ve mağaralar arkadaşlar bakın. Buradan giriyorum. Şöyle göstereyim. Bu mağara sistemi halk dilinde 40 kapı olarak bilinir. Burası bir mağaranın bir odası. Ve şurada bir giriş var arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada eski bir merdiven. Çok eski arkadaşlar burası. Ve burası 40 kapı olarak biliniyor. Bu mağara sistemi yerin altına devam ediyor. Buradan girdiğinizde, şu an fenerim yok. Fenerim olsa da gösterseydim. Tekrar bir oda. Birkaç kapı çıkıyor. O kapıdan birinden giriyorsunuz. Yine birkaç kapı. Hani sonu bilinmiyor. Bölgenin hani halkı, defineciler diyeyim. Kaçak kazılar yapıyorlar maalesef. Ama sonuna kadar gidebilen yok. Hani küçükken anlatırlardı. İşte ben 10. kapıya girdim, ben 15.ye girdim, ben 7. kapıya kadar girdim falan gibisinden. Ve ben bir kere de girmiştim merak edip. Şu ileride de yine ilk sahilden başka, hepsi birbiriyle bağlantılı başka bir oda var. Başka açık, hani açık böyle giriş olan odalar var arkadaşlar. Hepsi yerin altına birbiriyle bağlantılı. Sonu bilinmiyor. Yeraltı bir ağ sistemi var. Sahil şeridi boyunca. Böyle bir kültürel dokuya sahip ama ne yazık ki ne bir bakanlık, ne bir belediye, hiçbir çalışma yok. Kaderine terk edilmiş ve şurayı kırmışlar sanırım. Buraları kazmışlar. Kaçak olarak kırıp define arıyorlar. Ne bir denetim, hiçbir şey yok nasılsa. Üzücü. Evet. Şuradan çıkalım. Ya Allah, bismillah.
Evet arkadaşlar, şu tarafa geçeceğim. Şu iskelenin bu tarafında belki dedim yani altın kalıntıları bugüne kadar gelmiş. Neden yağmurdan sonra bulduğumuzu açıklayacağım. Buralar bir de o bulduğumuz zamanlarda bu sahil kumu yoktu. Aynı şu kayadan, bu kumların altı bu kayadan arkadaşlar. Bu kumlar deniz getirmiş. Yağmur yağdığı zaman bakın şuradan belli oluyor. Bak burası kaya. Kum yığınları birikmiş ana kayanın üzerine. Evet, yağmur yağdığı zaman bu kumlar akıyordu. Denize akıp gidiyordu. Ve denize akınca bu yapı böyle delik delik altta. Bölgede var olan altın parçaları o yağmur sularıyla beraber akan kumlar temizlenince bu deliklerin içine hapsoluyor ve gözle görünüyor. İşte o yüzden yağmur yağdığı zaman buluyorduk. Belki yine bulurum şansıma. Kısmet. Bakalım. Burada da bir parça bulmuştuk eskiden. Biraz bakalım. Ama çok delikler kapanmış. İyi yağmur yağması lazım. Bu deliklerin içinde sıkışan parçaların hani görünmesi için öyle diyeyim. Şurada sikke gibi küçük yeşil oksitli parçalar böyle değişik çıkıyor. Sikkeler de çıkıyor. Her şey bulmanız mümkün. Kazmadan, delmeden, deşmeden arkadaşlar. Doğayı tahrip etmeden. Böyle araştırma yapıyorum. Kısmetimizde varsa bir şey buluruz. Evet, geldik buraya. Buranın anısı bende başka. İşte burayı biraz kırmışlar sanırım. İşte burada bulmuştum arkadaşlar. 5 gram, 5,5 gram, 5.55 gelmişti tam. En büyük bulduğum altın parçası. Burada 5,5 gram. Yağmur yağmıştı. Bundan birkaç sene önce. Böyle bir ucu gözüküyordu. Bir çektim, kocaman parça. Bundan kaç sene önce? 2 seneyi geçmiştir belki. 2-3 senelik bir dilim zamanda hani. Yine bu zamanlarda Mart Nisan aylarıydı. Yağış boldu. Son yıllarda ne yazık ki yağmur pek yağmıyor. Mart Nisan ayları olmasına rağmen yağışlar azaldı, kuraklık var. İklim sorunu.
Bir şey diyecektim, unuttum. O zaman işte o altın parçasını bulduğum zamanlarda altının gramı 200 liraydı arkadaşlar. Hani eski altın parçaları ya. Tarihi binlerce yıl önce işlenmiş küpe, hani kırılmış tel tel böyle altın, ne bileyim değişik parçalarda mevcuttu. O zaman fotoğrafları vardı. Eski telefonum kırılmıştı, onda kaldı. Bulduğum altın parçaları. Çıkabiliyor yani arkadaşlar. Hani çok zengin. Bunlar ne işaret ediyor? Hani benim kendi kanaatimce bölgede çok zengin bir uygarlık yaşamış. Böyle sıra sıra mağara sistemleri mevcut. Böyle devam ediyor aynı yapı. Çok zengin bir uygarlık yaşamış arkadaşlar. Günümüze kadar o altınlar geldiğine göre, hani böyle gezerken bile bulabildiğinize göre demek ki bu altını döke saça işlemişler. Ve pek çok rivayet edilen <clears throat> bölge halkından hazine gömü bulanlar, definecilerden yakalananlar, yani müzeye teslim eden yani bilinçli insanlar da mevcut tabi. Bir inşaat sırasında bir kepçeci mesela bir yolun kenarında kepçenin böyle ağzını böyle yarım metre var yok bir toprak almak için vuruyor yolun kenarına. Bir küp patlıyor. İçinde 1000 civarı gümüş para. Müzeye teslim ediyor. Hani bunun gibi bulup teslim edenler de var arkadaşlar. Ve videomuz uzamış. Yaklaşık yarım saat olmuş arkadaşlar. Yeni bir video çekeceğim. Sağlıcakla kalın, esen kalın. Kendinize iyi bakın. Saygılar.